Hepiniz hoş geldiniz. İnternetten bir termos sipariş vermiştim. Onun kutu açılımını yapacağım. Amaç hani dediğim gibi fikir sahibi olmanız, yani en azından bu videoyu beğenirsiniz beğenmezsiniz tamamen tercihinize bağlı ama hani izledikten sonra belki termos hakkında bir hani karar vermiş olursunuz diye düşünüyorum. Çünkü ben mesela Stanley markasına bakmıştım ama benim için bu daha uygun olduğuna karar verdim. Şöyle hemen lafı fazla uzatmadan kutuyu açayım. Şöyle bırakayım. Bayağı iyi de sarmalamışlar. Bu arada kanala abone olmak ücretsiz. Olursanız sevinirim. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Ne yapalım. Şimdi şurayı da açayım. Aldığım marka Avex'in. Daha önce, yani yıllar önce bir tane daha vardı. 500 millik olanı. Kayboldu ya da çalındı bilmiyorum. Tekrar almaya karar verdim. Önceki 500 mildi. Niye 700 mil aldım? Hem bu arada onu da anlatayım size. Şimdi 500 mil, hani atıyorum çok kamp yapan birisi değilim ama şöyle bir durum var. Mesela denize gittiğim zaman hani soğuk kahve götürüyorum ya da işte kola artık neyse. 500 mil yetmiyor bana. Hani tercihinizi bu şekilde değerlendirirseniz daha sağlıklı olur. Tercihinizi buna göre yapsanız bu, pardon, neyse çok önemli değil. Şöyle göstereyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi 10 saat sıcak, 29 saat soğuk tutuyor diyor. İşte bunu farklı sitelerde 12'ye 34 olarak da belirtmişler ama doğrusu 10 saate 29 saat. Büyük, bu arada tabanı şeydir, kaymaz taban. Yüzeyi de böyle biraz mat, yani parlak değil, hani bu şey gibi. Evet, mat. Bu arada şöyle söyleyeyim, bakın şöyle de bir termosum var. Bakın mesela bunu AliExpress'ten almıştım. Şu şekilde açılıyor ve bu şekilde kapanıyor. Mesela bu termos hiçbir şekilde gördüğünüz gibi sıvıyı tutmuyor. Son derece akıtıyor. O yüzden sadece süs olarak evimde bulunduruyorum. Bu sadece açılanlarda mesela bir süreden sonra şişme yapabiliyor. Mesela bunu tercih etmemdeki sebep şu. Bakın buradan basıyorsunuz. Buradan basınca gördüğünüz gibi açılıyor, kapanıyor ve şu kısım buradan kilitleyebiliyorsunuz kapandıktan sonra, bakın basılmıyor. Şunu da hatırlatayım. Mesela içine kola koydunuz ve kapattınız. Şöyle açtınız. Düğmeyi yüzünüze doğruyken, çünkü hani içinde çalkalandığı için basınçtan şişebiliyor. Yani sakın yüzünüze doğru düğmeye basmayın. Böyle patlıyormuş gibi oluyor. Boşa doğru düğmeye basın. Fazla işte o biriken gazını atsın. Ondan sonra içmeye, yani işte ondan sonra içersin işte, neyse. Kullanım kılavuzu içinde.
Zaten kullanım kılavuzu derken aslında içine sıcak ya da soğuk koyacaksınız. Sadece makinede yıkayıp yıkayamayacağınızı belirtiyor. Bu kısmını makinede yıkayabiliyorsunuz kapağın üst tarafında. Bunu da makinede atabilirsiniz ama şöyle söyleyeyim, benim önerim biberon fırçaları oluyor. Biberon fırçası alırsanız bunun içine onunla temizlerseniz daha sağlıklı olur. Şu kısımda mesela temizlemek istediğinizde şöyle açabiliyorsunuz. Buradan su tutabiliyorsunuz. Bakın şuraya içinde hiç birikinti kalmasın diye şöyle kapatılıyor. Şu da askısı. Çantanıza asmak için. Menşeye bakalım neresiymiş. Üretim yeri yazıyor mu? Göremiyorum ben. Belgium. Sanırım Belçika. Ve şurada. Ya sanırım derken hani Made in yazmıyor da sadece şurada Belgium yazısını gördüm. Belçika. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Ha, boyutla ilgili şöyle söyleyeyim. Mesela hatta metreyle de ölçerim ama şimdi buradan görünüyor 26 santim civarında. Ama hani ölçüm yapabilmek için, mesela daha rahat ölçüm yapabilmek için 1,5 litrelik sudan biraz daha kısa ya da şöyle söyleyeyim. Şöyle bir zenginlik belirtisiyle <laughs> 1 litrelik yağ gördüğünüz gibi aynı ebatta. Çap olarak da aşağı yukarı aynı çaplarda zaten. İşte bu köşegen, bu yuvarlak silindir şeklinde. Bu yani çok fazla vaktinizi de almayacağım. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yani aslında videoyu beğenmekten ziyade hani umarım faydalı olmuştur bu bilgi. Hani izlerken karar vermeniz açısından söyleyebileceklerim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.